Gençler hepinize selam. Ben Alp. Bugün Discord'da Hype Squat Events, yani şu rozet, hemen gösterelim. Şu rozet nasıl alınır? Bunun hakkında size birkaç bilgi vereceğim. İlk önce kullanıcı ayarlarına giriyoruz. Bu alttan Hype Squad'dan bir Hype Squad evine yerleşiyoruz. Rastgele şu üç rozetten birine. Tavsiye ettiğim bu yeşil rozet olur. Rozeti bir test sonucu beş tane soru sonucu alıyoruz. Herkes alabiliyor bilgisayarda olan. Ardından şu Balance Hype Squad'ın sitesine atıyor bizi. Yönlendiriyor. Discord'u temsil mi etmek istiyorsun? Hype Squad'a katıl ve oyun topluluğu için Discord'un desteğini al diyor. Bu başvurular siz izlediğiniz zaman açık olur büyük ihtimalle. Nasıl başvuru yapacağım diye soracak olursanız Discord size bir oyun veya eee, bir video hakkında birkaç soru soruyor. Bildiğim kadarıyla on tane olması lazım. Yanlış yapmazsanız eğer başvurunuz gönderiliyor. Eğer onaylanırsanız gösterdiğim gibi şu rozet profilinize geliyor. Veya eğer Türkiye'de yaşamıyorum, Amerika'da yaşıyorum diye söyleyecek olursanız Discord'un yaptığı bazı şey etkinlikler oluyor. O etkinliklere katılmanız lazım. O etkinliklere katılan herkese bu rozet veriliyor. Eğer videoya bir beş yüz like gelirse Discord'da Bug Hunter nasıl alınır bunun hakkında size birkaç bilgi vereceğim. Videoyu beğendiyseniz alt taraftan abone olup ve like atmayı unutmayın. Video hakkındaki düşüncelerinizi de yoruma yazarsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.